Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Aral 622K modelini tanıtacağız. Yanımızda iki rengini getirdik. Siyah altın işlemeli ve parlak krom altın işlemeli. Ürün plastik kutu içerisinde gelmekte. Tabancamız, kullanım kılavuzumuz ve sökmek için alyan anahtarımız mevcut. Tabancamız komple metal olup kabza kısmı ahşap görünümlü plastik. Şarjör kapasitesi 14+1. Toplam uzunluğu 191 milim. Toplam ağırlığı 800 gram. Özkursan beyaz mermi. Özkursan beyaz mermi. Özkursan Kodeks. Silahımız 3 mermide de sorunsuz çalıştı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıntılı bilgi ve satın almak için gercekav.com adresimize girebilir. Bizi Facebook ve YouTube'dan takip edebilirsiniz.